yüzde yüz esnaf lokantası mercimek çorbası tarifiyle geldim arkadaşlar. Bu çorbayı bir kere yapın, gerçekten bana dua edecek ve bir daha dışarıdan mercimek çorbası içmeyeceksiniz. Tam o dışarıda içtiğiniz esnaf lokantalarının mercimek çorbasının birebir ev versiyonu. Gelelim yapılışına. Önce bir su bardağı kırmızı mercimeği bol suda iyice yıkıyoruz. Tencereye altı su bardağı suyu koyup mercimeği içerisine ekliyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave edip ocağı açıyoruz ve mercimekleri yirmi dakika kadar pişmeye bırakıyoruz. Bu sırada başka bir tencerede bir tatlı kaşığı tereyağı ve bir tatlı kaşığı unu birlikte kavuruyoruz. Un hafifçe renk değiştirince ve kokusu çıkınca hazır. Kavurduğumuz bu karışımı haşlanan mercimeğin içine ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Ardından çorbayı tamamen pürüzsüz olana kadar bir blenderdan geçiriyoruz. Benim el blenderım maalesef bozuk olduğu için çorba makinesinden blenderdan geçirdim ama sonuç yine de mükemmel oldu. Blenderdan geçirdikten sonra tencereye aldım ve bir taşım daha kaynattım. Siz de normal blenderdan geçirdikten sonra bir taşım daha kaynatabilirsiniz. Ve gerçek esnaf lokantası mercimek çorbanız işte hazır. İsterseniz üzerine acı yağ gezdirebilirsiniz, isterseniz sadece baharat ekleyebilirsiniz. Afiyet olsun.